Muhterem kardeşlerim, Allahü Teala Hazretleri Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı daha çocukken nübüvvete hazırlamaya başladı. Onun 3 yaşında iken göğsünü yararak kini, ihtirası ve insani manadaki bütün kötü halleri dışarı çıkardı, kalbine ilmi hikmeti zerk etti. Dolayısıyla Hz. Muhammed Aleyhisselam delikanlı çağına geldiği zamana dahi müşrik delikanlıların işlemiş olduğu büyük günahlardan kaçınıyordu, nefret ediyordu. Müşrik delikanlıların puta tapmaları onu ilgilendirmiyordu. Onların oyun ve eğlenceleri Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı ilgilendirmiyordu. Çünkü Allahü Teala Hazretleri o çocukken onun gönlündeki, kalbindeki bütün ihtirasları söküp almış, onun yerine ilmi, hikmeti zerk etmişti. Hz. Muhammed Aleyhisselam belli bir yaştan sonra artık inzivaya çekilme ihtiyacı duydu. Hira Nur mağarasında vahyin ilk gelip peygamberi bulduğu mağarada Habibi Kibriya Efendimiz devamlı olarak inziva hali yaşıyordu. Gürültü ve şamatadan uzak, Allah ile baş başa kalabileceği bir hali idrak ediyordu. Tefekkür ediyordu, mürakabe ediyordu ve Allah Azze ve Celle'nin halini, onun ruhaniyetini seyrediyordu, eşyada seyrediyordu, manada seyrediyordu. Ve Peygamber Efendimizin bu hali müşriklerin dikkatinden kaçmıyordu. Çünkü Peygamber Efendimiz Hira Nur mağarasında inzivaya çekilirken bir günlük gitmiyordu. 10 gün, bir ay kaldığı oluyordu. Dolayısıyla o kalacağı günler müddetince yiyeceklerini ve içeceklerini de Hira Nur mağarasına taşıyordu. Müşrikler merak içinde idiler. Çocukken izlemiş oldukları Muhammed nasıl ki olağanüstü bir hal taşıyor idiyse, delikanlı olan Muhammed Aleyhisselam da onlar için olağanüstü sırlar alemini taşıyor.
O bugün gitti, ne zaman gelecek? Aa, Muhammed döndü, ne diyecek? Yani Peygamber Efendimizin çocukluktan nübüvvet haline kadar ki zaman dilimi hali Hristiyan, müşrik, Mekkeli ve müşriklerin dikkati üzerinde hep geçmişti. Peygamber Efendimiz'e o anda iman edenler vardı gizliden gizli. Niçin? Mekke, Arap coğrafyası ve Yahudiler arasında bir peygamberin geleceği hep hatırlatılıyor. Hahamlar, efendim keşişler bir peygamberin geleceğini en iyi şekilde biliyorlar. Ancak Muhammed Aleyhisselam'ın peygamber olacağını kimse tahmin etmiyor. Halbuki Allahü Teala Hazretleri elem neşrah leke sadrak. Biz senin göğsünü yarmadık. Rabbimiz Peygamber Efendimizin göğsünü yararken onun kalbindeki ihtirası, onun kalbindeki kini, onun kalbindeki ifsad edici her şeyi çıkararak Habibi Kibriya'nın kalbine ilmi hikmeti zerk etti. Ve Peygamber Efendimiz Hira Nur mağarasında nübüvvete hazırlanıyordu. Nasıl hazırlanıyordu? Mürakabe ederek ve tefekkür ederek. Peygamber Efendimiz, kardeşlerim, dinler tarihine yabancı idi. Allah kavramına da yabancı idi. Cebrail hayatına ve meleklerin varlığına da yabancı idi. Yani vahyin idraki anına kadar Peygamber Efendimiz ail idi, bilgisiz idi, cahil idi dini konularda. Ancak İkra bismi rabbikellezî halak emri fermanından sonra ail olan peygamber egna haline geçti. Ağlarbaba Bayburdi Hazretleri de o ebiyatında şöyle diyor. Bakınız, bu esrardan hikmet zuhura geldi. Ail iken nebi egnaya erdi. Evet, Peygamber Efendimiz nübüvvet halinin başladığı andan sonra artık bütün gönül dünyasına, ruhani haline, aklına ve idrakine ilahi vahyin değerleri düşmeye başladı ve dini konularda bilgisiz olan peygamber Bir anda bütün dinler tarihinin ecsamını öğrenmiş oldu. Kardeşlerim, ilmi hikmet Peygamber Efendimizin ruhani halidir ve insani değerdir. Bazı kardeşlerimiz ilham tarikini çok yanlış değerlendiriyorlar. İlham tariki imani değil, insanidir. Müşrikler de ilham tarikiyle yol alırlar. Nasıl yol alırlar? Bakınız, yer çekimi vardı ama kimse bilmiyordu. Yer çekimini bulan insan hikmet kapısından, hikmet penceresinden aklına zerk edilen ilham tarikiyle idrak etmiştir. Uzaydaki cisimleri hesap eden insan da yine hikmet penceresinden aklına zerk edilen, akıtılan ilham tarikiyle o bilgileri elde etmiştir. Suyun kaldırma kuvvetini bulan insan da kafirdir ama o da ilham tarikiyle, yani Allah'ın verdiği gizemli bilgilerle suyun kaldırma gücünü bulmuş, idrak etmiştir. Öyleyse kardeşlerim, Kur'an'daki insani değerleri evrensel konumda görmemiz lazım. Her şey müminlerin ve Müslümanların değil. Peygamber Efendimiz tüm insanlığın peygamberidir. Ona vahyi geldikten sonra tüm insanlığa onun güneşi, onun ruhani şevki yansımaya başlamıştı. El Fatiha.